Ekran nasıl? İyi gözüküyor mu?
Abi güzel gözüküyor. Birazcık daha belki büyütebilirsin sağ üstten şeyi. Yani biraz daha yaklaştırabilirsin. Ekranı zoomlayabilirsin.
Öyle mi?
125 falan belki olabilir. Evet, evet. Aynen öyle. Hatta bizi de abi şöyle aşağıya alayım. Tam görsün arkadaşlar ekranı. Evet. Buyur abi.
Şimdi ilk projemiz Linear. Bu proje neden benim dikkatimi çekti? <clears throat> Şimdi yine her zamanki gibi çok fazla detaylara girmeden hızlı bir şekilde tabii yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar daha derin analiz etmek zorunda. Burada çok derinden girersek vaktimiz yetmez. Birincisi her şeyden önce bu bir Ethereum ağında olan bir proje. Bir DeFi projesi. Bu arada DeFi projeleri şu an piyasadaki likidite ve henüz boğa piyasasında olmadığımız için çok ciddi kanayan projeler. Yani yatırım yapmak için güzel fırsatlar oluşmaya başladı. Linear de bunlardan biri. Market cap'ı henüz 46 milyon dolarda. Yaklaşık 7.7 milyon dolara yakın fon toplamış. Binance'da çıkmış bu proje. Binance'ın fırlatma rampasında. Çıkış fiyatı 9 cent. Şu anki fiyatı baya baya altında. Yani %91 altında gösteriyor.
Hı hı.
Yani eğer yatırım yapmayı düşünürseniz bildiğiniz yani tam bir indirim sezonundayız.
Şaka gibi.
Eğer projenin iyi bir proje olduğunu düşünüyorsanız bu bir DeFi projesi, hiç girmeyeceğim detaylarına. Yalnız kendi çapında güzel yatırımcıları da var. Kapitallerden de yatırım almış. Sürekli gördüğümüz işte Moonrock, Hash falan bunları sürekli görürüz. Yani birçok projeye yatırım yapan kapitaller. Tier bir kapital diyemeyiz ama yatırım yapılacak bir proje için kriterlerine baktığımızda yeterince var. Yatırımcısı biraz üzgün fiyatlar düştüğü için.
Çok üzgün, çok. <laughs> Biraz değil.
Aynen. Biz bu dönemde elimizden geldiği kadar bu tarz projeleri bulup yatırım yaparken işte birilerinin sattığını birileri alıyor. Vesting süreci hala devam ediyor. Ama bayağı bir mesafe kat edildi vesting sürecinde de gördüğünüz gibi. Hatta ne kadar salınmış kilitlerin? Yaklaşık %62'si salınmış durumda diye gösteriyor ama takip edilmeyenler de vardır. Çünkü daha fazla buraya baktığımız zaman Çok daha fazla kilit salındığını, hatta hemen hemen bütün turlardaki kilitlerin açıldığını, sadece ekosistem, işte likidite ve topluluk turundan bir miktar kalmış. Yani bayağı yatırım için,
Neredeyse kalmamış. Neredeyse kalmamış ya Bülent abi.
evet, bayağı yatırım için olgunlaşmış bir proje. En azından tokenomics'ine hızlıca baktığımızda. Şu 46 milyon dolar aslında, yani kilitleri açılmamış bir projeye bakıyor olsaydık fazla olurdu ama bu kadar çok kilit açılımından sonra 46 milyon dolar olması zaten fully diluted market cap iki katı bile değil.
Hı hı.
Yani muazzam. Eğer bu proje başarılı olacaksa çok güzel. Onun haricinde de fazla detaya inmek istemiyorum. Dediğim gibi zamanı iyi kullanmak istiyoruz. Ben sadece projeyi göstermek istedim.
Hı hı.
Bir diğer DeFi projemizde, onu hemen paylaşayım. Bu arada bu iki projede yatırım yaptık arkadaşlar. İkisinden de herhangi bir sponsor veya böyle bir tanıtım için ücret falan almadık.